Bir ev resmi çizerken herkes masumdur. Bunu yaşamak öğretir. Kalemin kurşunu, silginin silmeyeni, bir imla hatası gibi durur kağıtta kuşlar. Niçin bütün iyi ressamlar biraz kör? Niçin çağıldayan bir kalpte iner bütün duraklar? Bir ağaç düşün. Köklerini meyvesine bağışlamış. Sayısız kapısı varmış insanın. Demek ki duvar çok. Demek ki resim bitince yaralarını sayacaksın. Bir parazit gibi aramıza girecek dünya. Yaşamak bazen filmin yarısında sebepleri kaybedip çıkıp gitmek gibi. Bir aynada azarlarken bir benzerimi, kaç kapısı varsa insanın hepsine sarılıp geçtim. Ne zaman eğilip bakarken dağılabildim içime. Eğilemediysem dik durmayı ben. Nasıl? Bana yaşamaktan soruyorlar ya, elbette sebebi telef. Elbette şiir. Bir ev resmi çizerken herkes masumdur. Resim bitince tutup yaralarını sayar herkes. Sarmaya gelirsek o biraz içli bir mesele. Kendime doğru dağılırken hep o aynı keder. Omzunu bir dostunda unutan adam der ki, hatırlamak ne acı. Şimdi bana adını bağışlar mısın yaşamak?